w w w nokta t v yayını nokta com
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene bu öksüz başıma gözdağı verme. Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene şu yalnız başımı eğdirme beni. O yüzden ömrümden giden gidene şu yalnız başımı eğdirme beni. Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kâr etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu sana ağzımı açtırma beni. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu susan ağzımı açtırma benim. Söz başıma gözdağı verme. Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en deli.
w w w nokta t v yayını nokta com.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
Gözümden gönlümden düşen düşene Bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene Bu giden gidene Şu yalnız başımı eğdirme beni. Ben pişmanım hayat, sor bilsine. O yüzden ömrümden giden gidene Şu yalnız başımı eğdirme beni. O yüzden ömrümden.